Good morning, Miss Tunali. Your child is in perfect health. You don't have to worry about the baby.
Oh, okay, you're sure my baby is okay?
Yes. You've sprained your ankle, which fortunately is only a minor injury, so we won't have to keep you here for another night. So whenever you feel ready, you may go.
Okay, thank you. My sister and my husband are coming, and when they come, I will leave with them.
Sure, as you wish. And we wish you a speedy recovery.
Thank you.
Şadiye, hadi gidelim biz de. Burada beklemenin ne Zafer'e ne sana faydası var değil mi? Hem dinlenmiş olursun biraz.
Olmaz abla. Yani istersen sen git. Ben bırakamam Zafer'i bu halde. O da olsa benim yerimde beni bırakmaz. Gidiyorum ben.
Şadiye, bana baksana. Adam ağzını burnunu kırdı, attı seni bir kenara. Ölümden döndün, hap içtin. Hala ne diyorsun? Kaçıracağım aklımı.
Yenge, ben de buradayım yani. Göz kulak olurum. Biraz durur sonra da gideriz. Ne olacak ki?
Sen şimdi iki güne bu adamla barışırsın da ayağa kalkınca değil mi? Aynı çatı altına geri dönersin. Bana bak, Allah sana akıl fikir versin ama benim sabrım taşıyor. Duydun mu? Delireceğim ya. Bunların hepsi aynı. Hiç akıllanmayacaklar.
Ümmühan teyze, annem nerede?
Girme kızım girme, sen git dışarıda bekle.
Gelsin. Gelsin de görsün hayvanın marifetini. Gel bak kızım anneni ne hale koydu o deyyus baban. Gel üç kuruş çıkmaz için.
Erdoğan gelmiyor mu bu araba?
Geliyor geliyor 5 dakikaya burada.
Erdoğan amca ne oldu anneme, niye geliyor araba? Anne, ölecek misin?
Kız baban nerede kız?
İçeride yatıyor.
Gitmedi demek. Çok şükür Allah'ıma. Beni eğliyorsunuz sandımdı bak gitmemiş.
Hatice bir araba dayak yedin hala Moskov'u mu düşünüyorsun?
Ya öyle deme Erdoğan abi be. Ben gider dedim mirastan ümidi kesince ama bak gitmemiş gördün mü? Onca adak, onca dua bak işe yaradı demek.
Yenge gözünü seveyim merak etme ya. Ben buradayım göz kulak olurum. Onun için de aklı başında değil. Gitme üstüne ya.
Uyan Zafer. Uyan ne olur. Yine yalnız bırakma beni lütfen.
Recep, acıkmadın mı? Hani o eve gelmediğin gecenin sabahı var ya, telefonda nerede olduğumu bilmiyorum dediydin. Öyle bir tuhaftın. Recep o günden beri ağzını bıçak açmıyor. Recep ne oluyor?
Ne olacak yani? Kızımı düşünüyorum ya.
Recep, bak ölümü öp doğruyu söyle. Zafer'i sen mi ittin o balkonda?
Zafer'i ben ne edeceğim ya? Allah Allah. Yaptıklarına pişman olmuş, herif atlamış aşağı. Allah işte. Sen o şerefsiz düşüneceğine benim kızımı niye düşünmüyorsun? Ha? Ara sesini bir duyalım. Kalk.
Alo Ümmü abla.
Alo, Şadiye yavrum. Kızım nasılsın?
Ya ne yapayım işte. Ben iyiyim, benim bir şeyim yok da Zafer çok kötü komada. Hastanede bekliyoruz işte.
Kızım sen o hallerde kalktın hastaneye mi gittin? Hey Allah'ım sen bu kıza akıl fikir ver ya.
Ya ne olursa olsun kocam o benim Ümmü abla. Ölü gibi yatıyor zaten içeride. <laughs> Ya çok fenayım ben.
Tamam, tamam, tamam. Dur sen bana hangi hastanede olduğunu söyle. Geliyorum ben. Tamam. Recep ben gidiyorum hastaneye.
Gebermemiş mi o it?
Komadaymış. Senin kızın da gitmiş başına o halde iki göz iki çeşme ölü gibi yatıyor diyor. Hey Allah'ım ya aklımı kaçıracağım ya. Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Recep bak gözünü seveyim hadise çıkartacaksan gelme.
Ya ne hadise çıkaracağım Allah Allah ya.
Merak etme. Ali Şadiye'ye sahip çıkar. Biraz zaman geçsin onun da aklı başına gelir zaten.
Kimsenin aklı ermiyor bu gönül işlerine zaten.
Orası öyle.
Sermet, sana bir şey soracağım. Ne zamandır aklımı kurcalıyor. Kuşkulanıyordum zaten ama artık soracağım. Senin Deniz'le aranda ne oldu?
Bir şey olduğu yok yani. Ne olabilir ki? Yani ayrıca niye soruyorsun?
Galina'yı bırakıp döndüğümüz gün kızın hali perişandı. Çok fenaydı. Şadiye'ye üzüldüm falan dedi ama belli ki başka bir şeye de üzülmüştü. Sen de ortalarda yoktun. Birini o halde bırakıp gitmek pek senin tarzın değil.
Geldik işte bu işlerle ilgilendik. Bir de ayrıca bunları benimle konuşma. Git Deniz'e sor ne oldu.
Konuşmuyor. Ağzını bıçak açmıyor. Kafası fena atık. Dönmeyeceğim artık falan diyor.
Nereye dönmüyor ya? Nereye dönmüyor? Yani ikisi de dönecek buraya yani. Sonuçta burada bir hayatları var, sen de biliyorsun.
Hı, tabii, değil mi? Yeğenini oralarda bırakmazsın. Tabii. Fırat da çocuğundan uzak kalmasın. Toplarsın herkesi getirir yaşatırsın burada.
Fırat'a da, Irmak'a da, bebeğe de başlatma. Küfrettirme bana Narin. Beni dinden imandan çıkartma. Ayrıca üzülmene de gerek yok. O konuyla ilgili bir sıkıntı çıkmayacak size.
Nasıl olmayacak? Nasıl? Fırat istemiyordu bebeği. Çok kararlıydı, karar vermişti. Irmak'ın bebeği düşürme ihtimalini duyunca atladı gitti yanına. İçine babalık ateşi düştü, değişti birden. Nasıl bir şey yok? Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Narin, ne Irmak ne de karnındaki bebek sizin hayatınızı karartamayacak. Bana güven.
Sermet, sakın hepimizi kaybedecek bir şey yapma, olur mu? Beni, kardeşini, Deniz'i sakın yapma. Yaptın mı yoksa? Yaptın mı yoksa? Irmak'ın başına İsviçre'de çorap mı ördün? Adam yollayıp karda düşürtüp ayağını mı kırdırdın kızın? Yaptın mı yoksa?
O kadar uzun boylu değil Narin. Ona bir şey yapacak olsam giderim boynunu sıkarım kırarım orada. Ama hamile bir kadına dokunmam ben. Sen iyice keçileri kaçırmaya başladın. Fırat gelene kadar sen de Şadiye de burada benim yanımda kalacaksınız. Gözümün önünden ayrılmayacaksınız. Ayrıca Deniz'i de merak etme. Onun bu ülkeden gitme şansı sıfır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.